Adam diyor ki Kur'an'da diyor başörtüsü varsa diyor getirin bana, başımı örteceğim diyor.
Örtüleri ile göğüslerini örtsünler. Bu ayette baş kelimesi yok. Bulabilirseniz önce ben kapanacağım.
Bir humurihinne başörtüsü demektir. Baş kelimesi yok. Türbanda baş kelimesi var mı? Eşarpta baş kelimesi var mı? Yazmada baş kelimesi var mı? Çarşafta baş kelimesi var mı? Tülbentte baş kelimesi var mı? Yok. Ama bunların nereye örtüldüğünü biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Size açıklama yapmama gerek var mı? Yani ben desem ki eşarbınızı başınıza bağlayın, bu gereksiz bir açıklama olur. Kur'an kaç ayet olacaktı? Anlayacak olan için gayet net, yeterli bir ayet. Humur, hamr mesela. Maide suresi 90. ayeti açın. Orada hamr kelimesini görürsünüz. İnnemel hamru. Hamr alkol demektir. Alkol aklı örttüğü için haram kılınmıştır. Üzümden ötürü değil. Yani humur, hamr kelimesini niye kullandı Allah? Ya içkiye de bak hamr kelimesini kullanıyor. Aynı kelimenin türevi. Aklı örttüğü için akıl nerededir abi? Ya eldiveni eline geçir demek gibi bir şey. Böyle gereksiz bir açıklamaya gerek yok ki. Çorabı ayağına giyeceksin arkadaş. Çorap kelimesinde ayak kelimesi yok diye çorap ayağa giyilmez sonucunu çıkarmayacaksın. Başörtüsü yok diyor ya, var. Bal gibi var.